Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuyla da karşınızdayım. Evet, hadi oyunlarımıza geçelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ya birdenbire çıkılmaz ki ama öyle. Neyse arkadaşlar. Yeniliyoruz. Neden yeniliyoruz? Selamünaleyküm. Ya. Ya elim kaydı arkadaşlar ya. Benim bu hassasiyet ayarını bir düzenlemem lazım. Hayır. Bak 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 tipe bak. Öldü. Ya biraz saldıralım ya. Öl bakayım sen. Çok hassas arkadaşlar ya. Ben bunu ayarlamıştım. Ne bozulmuş. Aldım bunu da. Adam geldi. Hayır, ölmeyeceğim. Ya çaldı. Elim biraz terlemiş arkadaşlar. Yani kötü oynarsam kusura bakmayın. Scar'a geçeyim ben. Hatta M dörde geri geçelim. Bak bak tipe bak. Nereden geliyorlar? Ya. Ama nasıl vurdu o beni? Arkadaşlar. Hile olabilir mi? Ne dersiniz? Olabilir bence. Ben şunu nereye koysam buraya koyayım. Nerede adamlar? Hı. Orada biri gördüm. Aha adam. Öldü. Bakıyoruz. Saldır ya. Hain adamlar. O M yirmi dört oynuyor adam. Ben de oynadım da şimdi. Kill alamazdım ki o zaman. Değil mi arkadaş? Alırdım da yani. Az alırdım. M dört yüz on altı ile mi daha çok kill alırım? M yirmi dört ile mi? Yani. Aldım bunu da. dokuz killimiz var. Takımın yarı killini ben almışım arkadaşlar. Bu ne? Bizim takım noob herhalde.
Adam. Selamünaleyküm. Combo beş yaptım ya. Ha adam. Çaldı. Hoppa. Adam yokmuş ki ya. Boşa. Hop M yirmi dört demek ha. Öl sen. Combo altı. Evet çok iyi gidiyoruz. Seni şimdi alacağım. Tüh be. Ben kaşındım ya. Durun arkadaşlar. Şurada bir M yirmi dörtümü alayım ben. Bir de ben M yirmi dört oynayayım bakalım. Ölecek miyim? Gidiyoruz. Gidiyoruz. İnşallah ölmem. Adam mı nerede? Ya dürbün açmadan sıkmaya çalıştım. O da olmadı. Nereden sıkıyorlar? Öleceğim galiba. Ya M yirmi dört dedi. Oynanmıyor ki. Oy. İyi vurdum, iyi vurdum. Hayır. Sağ ol. Ya niye zıplıyorsun karşım? Ah. Oy. Bu adamlar tek kişi mi? Değiller. Ama A K'ye karşı M yirmi dört olmaz. Haksızlık. Adam kendini hemen sağlam almış. Oyun sesini ben kısayım biraz ya. Ya yine kaydı. Uy. İyi vurdum yalnız. Şuradan gelecek şimdi. Bak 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 bak. Neredesiniz? Ha orada. Vuramadım. Haksızlık. Ya yürü git ya. Bu adam tek kişi kalmış. Ana. O da bıkmış, Uzi seçmiş. Beni tanıyorlar mı diyeceğim. Nereden tanısınlar? Hepsi zıplıyor aç. Yine aldım. on yedi leş. Takımın yarı leşini ben almışım.
Öl be. Öl be adam. Çaldı. Arkadaşlar on yedi kill dört asistim var. Topla yirmi bir kill etmesi lazım. Çalmasalar. on dokuz leş. Rekora mı gidiyoruz? yirmi yapayım şunu lütfen. Ölsene. yirmi leş. Son leşi de ben alsam yirmi bir. M V P olurum. Öl be. Kesin son leşi ben alamayacağım. Evet. Tabutçu sıfır on bir aldı. Tamam. M V P'yim gördüğünüz gibi. <laughs> Çok basit ya. Bizim takımda da sekiz, sekiz, sonra dört. Neyse arkadaşlar. İkinci maçta birlikte oluruz. Evet arkadaşlar. İkinci maçımız başladı. Bu maç eğlenceli olsun diye M yirmi dört oynayacağım arkadaşlar. O oyunun sesini ben bayağı kısayım. Zaten gerek yok şu an. Ama nasıl ölmüyorsun sen? Level üç yelek mi aldın? Ya. Biraz eğlenceli olsun bu maç dedim. M yirmi dört oynayacağım. Ama M yirmi dörtte ayağına vurdum. Ölecek miyim? Ölmedim. Aa, adam oradaymış. Adam da ölmemiş. Tüh. Burada. Hı. Hı. Ben bence buradan A K'yi seçeyim. Gidelim, gidelim, gidelim. Hiç kilimiz yok. Tabi M yirmi dört ile oynarsan tabi kill olmaz. Ya. Ya hareket ediyor adam. Hissediyor resmen. Aldım bunu. Seni de alacağım oğlum ben. Hissediyorum, ben seni alacağım. Ya ölmüyorlar. M yirmi dört niye tek atmıyor? Aldı adam beni. Adam bana tek atıyor, ben ona tek atamıyorum. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Şuradan bir bombe atalım. Al sana bombe diyoruz. Bombamızı atıyoruz. Ve hop. Adam iyi vurdu. Her yerden geliyor arkadaş bunlar. Ben A K'ye geçiyorum ya. Yeter artık be. Biraz kiralama zamanı.
Adamlar gelmiyorlar ki. Ya çaldı ya. Herkes ölmüş. Benim killerimi çalıyorlar. Nasıl? Ha, bu mu aldı beni? Ben de yerde yatan aldı zannettim arkadaşlar. Öl be. Bana kadar vurayım sana. Hayır, öleceksin sen. Ama ölmüyor arkadaşlar. Ben A K ile oynamayacağım. M dördümü verin bana. Şuradan iki x'imize takalım. Oh, karakterim yamuldu. Öl be adam. Öldü sonunda arkadaşlar. Ya çalmayın bir ya. Çalma çalma. Çalma kardeşim. Arkadan gelmiş. Oraya çıkmış. Hiç düşünmedim oraya çıkacağım. Şuradan bakalım. Biri yok orada şu an. Şöyle bir bomba sallayalım. Şurada bir tane adam var. Bomba tutar mı? Tutmadı. Olsun. Öl. Öl artık. Öl sen de. Çalmadı bu sefer. Şok oldum bir anda. Nasıl geldi oradan? Ben dört x'imi alacağım. Hı, dört x. dört x'imizi taktık gidiyoruz. Evet, bakıyoruz adamda. Uçuyor mübarek. Arkadaşlar hile olabilir mi? Bu adam hile. Ama oynamayı bilmeyen hilelerden. Ya bizim adamı düşman zannettim. Ya.
Oha. Neyse arkadaşlar. Hop. Yattım yere. Ben niye orayı tarıyorum? Ya ne oluyor? O adam ne? Bu adam niye yere yatmış? Biz kazandık. Bu maç ne oldu ya? Ben anlamadım. M V P biz olamadık tabi. Devam et diyoruz. Tamam diyoruz buradan. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu video bu kadardı. Herkese görüşürüz. Bay bay.